Susadın mı?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar. Marketten
acı cips aldık.
Ferah Zeynep puanlarımızı yazdı. Ee, bu puanlardan en düşük puanı çeken bu acı cipsi yiyecek ve ne içmeyecek?
Yiyor. Su.
Evet, Ferah Zeynep de buraya artılar eksileri yazacak. En son kazanan belli olacak. Kazanana ne ödül var Ferah Zeynep?
Para ödülü. iki yüz T L.
iki yüz T L. Bakalım kim kazanacak. Hazır mısın? O zaman başarılar.
Çalın. Oo şey.
Ama bayağı acı kokuyor bu arada.
Artı. Anne.
Arkadaşlar ben normalde diyetteydim ve spordaydım. Ferah Zeynep bana bu videoyu çekelim dedi. Sırf kızım için bu cipsi yiyorum. Normalde yememem gerekiyor. Umarım buna değer. Ve iki yüz T L'yi ben alırım. En son ferahlamak için dondurma yiyeceğiz. Hadi başlayalım.
iki üç. Bunu çektim ben.
Hadi bakalım. elli üç.
elli üç.
<laughs> yirmi üç.
<laughs>
Ferah yiyorsun. Ye bakalım.
Şöyle.
Hı. Acı mı? <laughs> Marketteki en acı cips buydu. O yüzden bunu aldık. Ama bir sürü yiyeceğimiz için daha da acı olacak. Şimdi bir taneden bir şey olmaz.
Oo, arkadan geliyor.
Hadi bakalım. Birinci el şanslıydım.
<clears throat>
Bakalım bu el on dokuz.
seksen üç. Arkadan geliyor. Ay su içmek istiyorum gerçekten.
Bu arada acıymış.
Ben şunu aldım.
yetmiş.
Allah'ım.
Hadi bakalım. Kaç?
otuz iki.
Hadi. <clears throat> Ay, boğazımı yaktı. <coughs> Ay, boğazımı çok kötü yaktı.
Ne?
<coughs> Benim çok kötü boğazıma gıcık yaptı bu arada. Bir su içebilir miyim?
Ha?
Gıcık oldu boğazım. Bir yudum alsam. Çok acımasız. kırk altı. Kaç?
yirmi bir.
Evet, anlaşılan bu el e, videoda Ferah Zeynep çok yanacak.
Su içebilirsin.
Ha, içemezsin. Sen kendin de içeceksin değil mi? <laughs> Kendi yandı ya. Ondan su içebilirsin diyor bana. yirmi dört. kırk yedi.
Aç.
Ay, yine boğazıma gitti ya. on beş. Bu arada acı direkt boğazını yakıyor insanın.
seksen altı. seksen altı. Görüyor musun?
<coughs> Eyvah.
Ye ye.
Eyvah eyvah.
Al bakalım.
Acıymış bu bayağı ya. Boğazını yakmadım hiç. sekiz.
<laughs> Şansına.
Eyvah.
seksen iki.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak sizin için çekiyoruz bu videoları, tamam mı? <laughs> elli yedi.
yirmi dört.
Ye bakalım.
En küçüklerinden alıyorum.
doksan sekiz. İyi çek. otuz sekiz.
otuz sekiz.
<laughs> Yiyorsun. Küçük küçük yiyorsun ama. on dört.
kırk dört.
Ben yiyorum.
İki tane yedim.
Küçüktü, planlaydım. yirmi sekiz.
Heh, seksen üç.
Ben yiyorum yine.
Anne ben yetişiyorum.
Boğazım yandı ya. Sen bayağı iyi dayanıyorsun bu arada. Arkadaşlar Ferah Zeynep küçükken, bebekken de böyle minik acı turşular var ya, onları çok yiyordu. Seviyordu. Değil mi?
yetmiş altı. Çocuk geldi.
elli sekiz. Demek ki bu kız acıyı seviyor, dayanıklı.
Y. Y.
Ben de severim ama yaktı benim boğazımı ya. Bir sıcak bastı. Senin sıcak bastı mı? beş. Samsun. Bizim memleket. Kaç? <laughs>
otuz.
Sen çok rahat, çok cool bir. İyi misin? Duygunu belli et yani. Acı mı, değil mi? E, ne?
Üç acı değil.
Acı değil mi? Benim boğazım yaktı ya. otuz yedi.
on altı.
Acı değil diyorsan iki tane yiyorsun. Daha yok ne? Bir numara.
altmış dört numara.
Tüh ya. En düşüğü seç.
Bitti bitti. Al. <coughs> Arkadaşlar şimdi sayıyoruz.
Kaybeden beş tane daha mı yiyor?
Su içelim biz, su içelim.
Gel devam ediyoruz. Hayır.
Ya su içelim.
<laughs> Su içmek yok ama hayır, kuralları bozuyorsun.
Hayır anne, bir tur geçtiğimiz için.
Hayır. Kapadık arkadaşlar. Benim on iki artım, Ferah'ın da on bir artısı var. O yüzden Ferah beş tane cips yiyor. Hadi bakalım. <laughs> Bir. Çok yandıysan yeme. Kıyamadım. Kaç? Üç. Dört.
Anne altı tane.
Ha, tamam. Bravo. Ferah. Susadın mı?
Su ver.
Ben kazandığım için bana Ferah iki yüz lira vermesi gerekiyor. iki yüz liramı alayım.
Hayırlı olsun.
Ne olsun?
Hayırlı.
Teşekkürler.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yani anne. Ding dong yap.
<laughs> Yani ding dong.
Atmayı unutmayınız.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Öptük.
Arkadaşlar.
Bye.
Bye.